Kredi kartı. Sıradan bir plastik parça gibi görünür. Ama modern insanın ekonomik davranışlarını, duygusal ihtiyaçlarını ve özgürlük algısını şekillendiren en güçlü icatlardan biridir. Bu bölümde kredi kartının ardındaki görünmez mekanizmayı açıyoruz. Haz, borç, statü, kontrol, özgürlük yanılsaması ve tüketim kültürü. Kredi kartına ilk bakıldığında sadece plastik bir kart görürsün. Ama kartın asıl gücü fiziksel formunda değil. Beyni, davranışı ve duyguları manipüle eden sisteminde gizlidir. Kart sadece para sunmaz. Anında mutluluk sunar. Ertelenmiş gerçeklik sunar. Geçici bir özgürlük hissi sunar. Bu yüzden kredi kartı modern dünyanın en sofistike psikolojik araçlarından biridir. Eskiden bir şey alırken önce para biriktirilirdi. Kredi kartı bu düzeni tersine çevirdi. Önce al, sonra ödersin. Bu cümle sadece ekonomik bir kolaylık değil, beyne yapılan bir müdahaledir. Kartın sunduğu şey para değil, anında hazdır. Bu durum tüketimi hızlandırdı, yaygınlaştırdı ve normalleştirdi. Kredi kartı, beynin dopamin mekanizmasını mükemmel şekilde hedefler. Ürün şimdi. Mutluluk şimdi. Ödeme sonra. Acı ertelenmiş. Bu model beyinde risk algısını düşürür. İnsan gerçek maliyeti görmeden harcar. Kredi kartı böylece bir ödeme değil, duygusal bir tatmin aracına dönüşür. Kredi kartı, insanların sahip olmadığı şeylere sahipmiş gibi hissetmesini sağlar. Aslında satın alınmıştır. Bir imaj, bir statü, bir görünürlük, geçici bir özgüven. Ama gerçek sahiplik yoktur. Sadece duygu vardır. İşte bu yüzden kredi kartı özgürlük cihazı gibi görünür ama aslında özgürlük taklidi üretir. Kart kullanmak basittir ama kart bırakmak zordur. Çünkü kart anında mutluluk, erteleme konforu, statü hissi, nakitsiz hareket özgürlüğü sunar. Her kullanım beynin ödül sistemini güçlendirir. Kart böylece bir araç değil, davranış bağımlılığı haline gelir. Türkiye'de kredi kartının en güçlü taraflarından biri taksittir. Her şey taksitle satılır. Telefon, laptop, giyim, kozmetik, market ürünleri, tatil, koltuk, kolonya bile. Taksitler insanların ekonomik gücünü aşan ürünleri ulaşılabilir gösterir. Bu bir kolaylık değil, kontrollü bir illüzyondur.
Asgari ödeme, modern finans sisteminin en parlak icatlarından biridir. Asgari ödeme, kullanıcının kendini iyi hissetmesini sağlar. Borcu ödedim. Ama aslında borç bitmez. Uzarsa artar. Artarsa bağımlılık derinleşir. Asgari ödeme, geciktirilmiş çöküşün konforlu bir versiyonudur. Bankalar kredi kartı satmaz. Para satar. Kredi kartlarıyla gecikme faizi, yıllık ücret, taksit komisyonu, limit arttırımı oyunları, kart puanı, kampanya sistemi gibi mekanizmalarla kullanıcıyı sistem içinde tutarlar. Kartı tutmak kolaydır, bırakmak zor. Çünkü bankalar borcu değil, borçlanma alışkanlığını satın alır. Kredi kartı sadece bir ödeme değildir. Bir yaşam tarzı sembolüdür. Kart sahibi olmak, hareket özgürlüğü, satın alma gücü, görünürlük, bağımsızlık hissi gibi duyguları tetikler. Bu yüzden insanlar kartlarını kaybettiklerinde sadece endişelenmez, kimlikleri sarsılır. Kart cüzdanda değil, kimliğin psikolojik altyapısında durur. Kredi kartını kaybeden biri neden panikler? Kaybedilen şey para değil, kontrol değil, limit değil, güç hissidir. Kart modern insanın anında çözüm aracıdır. O kaybolunca sistem çöker. Kredi kartı bir nesne değil, kullanıcının zihinsel güvenlik ağıdır. Kredi kartı olmasaydı modern tüketim kültürü çökerdi. Kart, satın almayı kolaylaştırır, ihtiyacı büyütür, gereksizi gerekli gösterir, harcamayı hızlandırır, sosyal medyadaki görünürlük yarışını besler. Kredi kartı sadece alışverişi değil, tüm kültürü şekillendirir. Kredi kartı insanlara özgürlük hissi verir. Ama bu özgürlük gerçekte borçlanmaya dayanıyorsa aslında özgürlük taklididir. Özgürlük, istediğini alabilirsin. Gerçeklik, geleceğini ipotek ettin. Kart böylece modern dünyanın en büyük paradokslarından birini yaratır. Bağımlı hissetmeden bağımlı olmak. Kredi kartına bakarak modern toplum hakkında çok şey söyleyebiliriz. Tüketim hızlanmıştır. Borç normalleşmiştir. Statü satın alınabilir hale gelmiştir. Psikolojik ihtiyaçlar finansallaşmıştır. İnsanlar sahipmiş gibi yaşamayı öğrenmiştir. Kredi kartı küçük bir plastik değildir. Bir kültürü anlatır. Kredi kartı modern insanın en kullanışlı aracıdır. Ama en tehlikeli bağımlılıklarından biridir. Haz duygusunu satar, ödemeyi erteler, gerçekliği geciktirir, özgürlük hissi verir. Ama bu özgürlüğün bedeli ağırdır. Ve en çarpıcı gerçek şudur. Kredi kartı çoğu zaman kişinin kendisini değil, başkalarının onayını finanse ettiği bir araçtır.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.